Aydın Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sayfalar çeviriyorsunuz.
Evet, e, yeni ürünümüz e, dernek olarak e, siyah beyaz fotoğraflarla anılardaki Karadeniz Ereğli e, yeni e, yayınımız olacak inşallah.
Yayınınız herhalde. Anlatabilir misiniz?
E, tabii ki. Şimdi e, biz e, Anılarda Ereğli'yi üçüncüsünü yapmış oluyoruz. Daha önce e, bin dokuz yüz doksan yılında ilkini yapmıştık ve bunu bir sergiyle e, Ereğli kamuoyuyla paylaşmıştık. Daha sonra yeni doneler geldi. Aradan iki bin yılında bir daha yaptık.
Evet.
Festivalde arkadaşlar tanıttılar. Tabii aradan zaman geçti. E, internet ortamı gelişti. Sanal ortamda birçok fotoğraflar dolaşıyor ama elinize aldığınız, sıcaklığını hissettiğiniz bir fotoğraf albümü yoktu. Dolayısıyla dernek olarak biz bu ihtiyacı hissettik ve de çok anlamlı olabilir diye bu sefer de Anılarda Ereğli üçü yapmak ihtiyacını hissettik. Hakikaten e, elime aldığım şu e, fotoğraflarda Anılardaki Ereğli albümünde çok sıcak, yeni e, e, bulduğumuz e, fotoğraflar da var. E, ve bu fotoğrafları geçmişin sıcaklığını hissederekten hisse, e, çevirebiliyoruz yani.
Evet.
Evet.
İmza günü yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii e, biz ilkinde e, bu işi e, paylaşmak için Sayın, Sayın Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Kendisiyle imzalı bir e, albüm takdim ettik ve onlara da fikrimizi açıkladık. E, İnşallah e, Kültür Merkezi'nin e, tadilatının bitmesine paralel olarak kendilerinden haber bekliyoruz. Orada albüm içerisinden seçilmiş yirmi yirmi beş tane resmi büyüteceğiz. Hem bir fotoğraf sergisi haline getireceğiz ve bir haftalık inşallah bir sürede uygun görürlerse imza günü yapmayı düşünüyoruz. Ve bunu halkımızla, Ereğli kamuoyuyla paylaşmayı düşünüyoruz.
Evet. Her Ereğli'nin elde etmesi gereken, kütüphanesinde olması gereken
İnşallah. Tabii ki e, bu e, fotoğrafları e, izleyen e, Sayın Ereğli e, kamuoyundaki arkadaşlarımız, vatandaşlarımız her bir karede kendilerinden küçük bir şeyler bulacaklarını umut ediyoruz. Yani o sıcaklığı hissedeceklerini biz eminim yani.
kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.